Onlar cinleri, Allah onları yarattığı halde Allah'a ortak koşmuşlar ve bilmeden ona oğullar ve kızlar yakıştırmışlardı. Ancak Allah onların bu nitelemelerinden uzaktır. O, göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Nasıl olur da eşi olmadığı, her şeyi O yarattığı ve her şeyi çok iyi bilen O olduğu halde O'nun bir oğlu olabilir? İşte bu, kendisinden başka ilah olmayan, her şeyin yaratıcısı ve Rabbiniz olan Allah'tır. O halde O'na ibadet edin. Çünkü O, her şeyi yönetendir. Gözler O'nu göremez. Oysa O bütün gözleri idrak eder. O latiftir, haberdar olandır. Doğrusu size Rabbiniz tarafından basiretler verilmiştir. Artık kim gerçeği görürse kendi lehine, kim de gerçeği görmezlikten gelirse bu da kendi aleyhinedir. Ben sizin üzerinizde bir bekçi değilim. Böylece biz ayetleri geniş olarak açıklıyoruz ki, onlar sen ders almışsın desinler, biz de anlayan bir toplum için Kur'an'ı iyice açıklayalım.